Ya bazen ne diyorum bu internet nereden çıktı?
We've neutralized objective Charlie 2.
Haydi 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 haydi.
C2 hedefi güvende.
Oradan sıkıyor da çok ince gösterdi. Bunu da aldık. Güzel güzel güzel. Devam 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 devam. Hadi ölüm be kardeş. Yeter o. Yetmez mi?
Anlaşıldı. Topçu ateşi geliyor.
Güzel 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 devam. Bak. Böyle bir Hacı Bekir lokumum var yersen. Aa. Salak senin canın yok hala sen.
Gücümüz yarıya indi. Düşman hatları C1 hedefine saldırıya geçiyor.
İçeride adam var mı? Evet varmış. Boom. Lan öldü diye bıraktım. Ayıp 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 ya, ben öldü diye bıraktım onu ya. Oha. Hop. Oha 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 bak. İşte şöyle bir şeyim var.
Müttefik askerler C2 hedefini etkisiz hale getiriyor.
Of. Ben sevdim de yeter ama nereden sıkıyorsunuz? Yeter yeter çüş. Bir tane daha gelir mi? Ama sen daha değişmedin. Sen mermi niye değişmiyorsun bir saat ya? Ayıptır, günahtır. Bak. Tamam, şöyle göndersek sana
Müttefik askerler C2 hedefine saldırıya geçiyor.
bir bu. İki hop aldık. Bu da ama uf çok sıkıntı, yüzden 3 kişi karşıma çıkmış. Ne yapayım? Ya bana birisi götüne bir elle verse yok, o hepsi ölmüş, yapacak bir şey yok. Paraman yarar cebimde sevgin oldukça.
Ben de evetin dibi diyorum ve 3 evetle uğurluyoruz.
Ama orada bak ne yap, onu satayım.
C2 hedefi bizim.
Bak ne yapacağız biliyor musun bak. Şuraya doğru şöyle bir bomba gönderiyoruz.
Ağır kayıplar verdik ama ilerlemeye devam etmeliyiz.
Adam ölecekmiş. Biri var. Allah beni nasıl görmedin sen? Kulak. Aa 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 aa.
Pardon kanki, ben seni nasıl unuturum kanki? Bak o bana koştu, ben ona koştum. Bak o bana koştu, ben ona koştum.
Düşman C2 hedefine saldırıyor.
Hayattaki şansımız. Sen de gel kanki. Erkeğim benim. Erkeğim bak. Eril erkek denen bu bak. Adam daha nerede uzaklardan geldi. Erkek.
Anlaşıldı. Topçu ateşi geliyor.
Oy oy.
We have marked a high value objective.
Ne daha burayı? Ben burada kalmak isterim de çok korkuyorum biliyor musun? Bir de spawn veriyorlar yanıma.
Son savunmamızı yapma zamanı. Müttefik askerler C1 hedefine saldırıya geçiyor.
Yani gelsene. Aa. Özür dilerim. Böyle böyle olsun istemedim ben ama böyle oldu. Şu niye gelmem? What? Ananı satayım ben herkes bak ben sinirlenirim bak böyle olursa. Lan herkes beni niye görüyor lan? Bu başka kimse yok mu?
C1 hedefi saldırı altında.
Ha, tamamdır. Nerede adamlar? Bak orada adam var bak. Böyle bir Hacı Bekir lokum ananı satayım. Böyle bir Hacı Bekir lokumu var. Kabul ede. Oo bak orada 2 veya
Yeniden canlandırma cihazı konuşlandırıldı.
ya. Neyse tamam, bir şey demek istemiyorum. Güzel. Takım olarak hayır yapma bunu bana. Bak ben geldim aldılar. Aa. Aa benim kol.
Canlandırma cihazı konuşlandırılmaya hazır.
Hayır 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 hayır. Ah.
Düşmanın savunması beklediğimizden güçlüydü.
Lan yenildik. Ah lan ama güzeldi.
Geri çekilin.